Türk kahvesinin özelliği odur.
Evet gençler, Türk kahvesi yapıyoruz. Turan emmimiz kahveyi köpürtmeye başladı. Turan emmim, Türk kahvesi nasıl yapılır?
Türk kahvesini abi kaynatmayacaksın. Kaynadığı zaman acı olur.
Öyle mi?
He. Taşmaya doğru kaldıracaksın.
Bu cezvemizi geçen ayki misafirlerimizden Michael getirdi.
Kaynadığı zaman acı olur.
Michael'a buradan çokça teşekkür ediyoruz.
Bak dünyada çok kahve çeşidi var ama ben bildiğim kadarıyla dünyada tek pişirilerek içilen kahve Türk kahvesidir.
Az sonra kahvemizi içeceğiz. Turan Öyle mi? Bak, bu bilgiyi ben bilmiyordum.
Tabii başka kahveler pişmez.
Güzel.
Onlar hemen sıcak su üstüne dökersin içersin.
Güzel.
Ama bizim kahve pişiyor.
Güzel. Pişerek yapılıyor.
Tabii böyle cezvede.
Buradan Kuru Kahveci Mehmet Efendi'ye teşekkür ediyoruz ve bu kahveyi bize getiren misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Tabii ki elbette Boyada Villa farkıyla. Hemşerim, bugünkü tarih ne?
Bugün tarih 16 Haziran
16 Haziran 2025.
2025 saat, bir dakika saate bakayım.
Buranın saatiyle 9:27 geçiyor.
Saat 9'u 27 dakika geçiyor.
Evet, bu izlediğiniz video güncel video.